Diyorlar ya, belediyeleri silkeleyin dendi bürokratlarına. Bürokratlar da yarışmaya başladı. Yani belediyelerimizin, büyükşehir belediyelerimizin olsun, illerimizin olsun ekonomik anlamda darboğaza sokmaya çalışılıyor. Çünkü yönetilmesini istiyorlar. Yönetemeden dolayı da insanların tepki koyacağını düşünüyorlar ama tam tersi öyle bir şey olmayacak. Başkanlarımız ve ekipleri çok akıllı ve işlerini bilen insanlardan oluşan bir ekibimiz var. Belediye başkanlarımız var. Bunun da üstesinden geleceklerdir ve geliyorlardır. Bakın şöyle bir örnek vereyim. Hani bizim belediyeleri silkeleyeceklerdi. Şimdi gidip biraz da Tarım Kredi Kooperatifini silkelesinler bakalım. Orada neler oluyor? Milyarlık alımlar var orada. Doğrudan teminlerle alınıyor. Yani ihaleler yapılmadan alımlar oluyor. Pazarlık usulü yapılan alımlar var. Bunlara hiç mi bakmıyorsun? Bizim belediyelerimiz şeffaf bir denetimden geçecek. Siz kendi kurumlarınıza bakın. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Tarım Kredi'ye bakın. Orada bir inceleyin bakalım neler oluyor. Onlara hiç bakmıyorlar. Kendileri oldu mu susuyorlar. Bizim belediyelerde herhangi bir şey yokken belediyelerimiz üzerine çöküyorlar. İşte Gübretaş var. Tarım Kredi Kooperatif'in gübre üreten Gübretaş firma fabrikası var. Bunlar Razi Kimya diye İran'da bir fabrika almışlardı. Yani ucuz gübre üretelim, vatandaşımız gübreyi daha uygun fiyatlı kullansın diye. Tarım Kredi'ye bağlı biliyorsunuz Gübretaş'ta. Şimdi Elazığ'da Cengiz Holding'in işlettiği bir fabrika var. Torbaları gönderiyorlar, Gübretaş'ın torbalarını. Oradan dolum oluyor. Cengiz Holding buraya gübre satıyor. Ya sen niye Cengiz Holding'den alıyorsun? Kendi fabrikan varken, üretim yaparken. Bunlar hiç mi sorgulanmıyor?